Evet abi, Project Zomboid'de en son nerede kalmıştık? En son bir helikopter gelmişti. Onun sürüsüyle falan uğraşmıştık. Araba bulmuştuk ve sonunda bak arabanın anahtarı burada. Sonunda bir balta bulduk abi. Nerede? İşte burada el baltası. Tertemiz. Şimdi baltamız da olduğuna göre bir ağaç mağaç kesmeyi deneyeceğim. Tabii bir ihtiyaçlarımızı giderelim. Bu arada bak şuradan bakınca aşağı kattaki şey mi açık ya? Lamba mı açık? Burada lamba açık değil değil mi? İyi. Neyse neyim şu anda? Açım ve çok yorgunum. Açlık biraz dursun abi. Önce bir uyuyalım. Bir kilo vermemiz lazım dedik kaç kere. 87 kiloyum. Sporu buradan bir yerden mi yapıyorduk ya? Buradan bir yerden oluyor filan demişsiniz ama. Ha, fitness. Şınav, mekik. Ha buradan mı? Güzel güzel. Her gün sabah kalktığında spor o zaman. Şimdi dinlen de. Dinlen çıktı da uyu hocam uyu. Dinlenme sen uyu. Sargımız hemen kirlendi ya. Yorgunluğum geçti. Sargıyı bir değiştir. Ha iyiyim şu anda, güzel. Bu arada videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen, bana böyle destek olabilirsiniz. Şimdi sen uyandın ya. Bir açsın hala. Bir aç kal. Bir salonun ortasına gel. Tok karnına spor yapılmaz. Şuradan ne yap biliyor musun? Bir şınav çek. Ha, egzersiz yorgunluğu kollarda hissedilecek ve savaş yeteneklerin azalacak diyor. Mekik çekersek yorgunluk ve sakatlık artacak diyor. Bunda her yerimiz böyle artık şey yani. Şınav çek ama ya. 10 dakika bir şınav çekilir yani. Aga tamam dur dur. Dur ne yaptın? Fazla güç harcama. Zar zor, zar zor koşuyor'a döndüm bir anda ya. Onu biz 10 dakikayı seçmedik mi oradan da? Allah Allah. Çok az zarar görmüş bir vaziyettesin şu anda. Bir git yemeğini ye. Aşırı fazla ağır diyor abi. Şu anda ağırlığımız bizim niye 27 lan? Ha bunları bırakacaktık. Bırakmayı unutmuşuz. Abo hafif yaralı, ilk yardım gerekli diyor. At at yere at. Ne var senin üzerinde? Ne aldın bu kadar ağır ya? Çantayı üzerine almış. Ha ondan. Şınav çekeceğim diye çantayı üzerine almış da adamın artık kolu bacağı bir yeri kırıldı yani. Ne diyor? İlk yardım gerekli diyor da nerene ilk yardım gerekli? Hocam yapacak bir şey yok. Baltayı mı yere attım ben daha yeni? Her şeyi fırlatmışım yere ya. Bizim için önemli olan balta. Balta duruyor mu bende? İyi, balta duruyor. Bu kötü oldu ya. Fazla güç harcamış. Yoruldu. Bir yemeğini bir yesin o zaman ya. Şuradan bize bir enerji verecek bir şeyler yok mu ya? Şeker. Bir gazoz iç. Sonra bir cips ye. Sınav çekerken onu üzerimizden çıkaracakmışız demek ya. Bak bilmediğimiz bir şey yaptığımız için nasıl patladık hemen. Açlık devam ediyor. Yorgunluk da bizim hemen gidip yatmamız lazım. Adamı perişan ettik bir anda. Şunu da ye de bir karnın doysun, bir kendine gel. Şimdi gidelim. Çantayı mantayı şuraya bıraktık. Onun neyse yarın gelir bakarız. Uyu paşam uyu. Heh iyi bari ilk yardım gerekli şey gitti. Oh yorgunluğu da gitti be. Şu an biraz daha sorunsuz ilerliyoruz. Evet şimdi şunları çantayı falan sırtımıza alabiliriz. Çantayı sırtımıza aldık. Üzerimizde tabii boş benzin bidonu falan var. Bunlara benzin doldurup gelmek lazım. Çekici falan, silahları da al. Boru anahtarını da al. Ya bende beyzbol sopası vardı. Onu ne yaptım hatırlamıyorum abi. Bir tane normal beyzbol sopam vardı benim, gitmiş. Ama şimdi daha böyle fight'a hazırlıklı bir artık adam olduk. Bir hala ağır diyorsun. Bırakacağız bırakacağız dur.
Kurtlar oluyor hocam. Üzerimizde ne var şimdi bırakılacak? Tabi silahlar milahlar var da bunları yukarı bırakacağız ya. Bak şu beyzbol boru anahtarını bırakacağım. Her şeyi de buraya koyduk, sıfır düzen. Şuradaki çekmecelere koyabiliyor muyum ya? Burada çekmece yok muymuş? Heh, şuna koyayım biraz da. Boş teneke meşrubatları falan at şuraya. Benzin bidonu üzerimizde dursam sağlam ağırlık yapıyormuş, bırak. Çakmağı bırak abi. Sigarayı çakmaksız içiyor herhalde bu adam. Silahları yan tarafa bırakacağız. Ya üzerimizde aslında ağırlık yapacak bir şey de yok ha. Ne ağırlık yapıyor şu anda bize? Şu dergiyi mergiyi elektrik şeyine zaten bunu okuduk. Mendili bırak. Tamam mı? El feneri dursun. Şu silahları bir bırak. Bizdeki benim kullandığım silah hangisi ama? Şimdi bir bırak sonra buluruz. Boru anahtarını artık bırakabiliriz. Çekici bırak. Ya üzerimde zaten kalem silgi falan var. Onları çantaya atarım da. Bak çantadaki şu mermileri bir bırak ya. Poşet çayı falan aşağı götürelim. Şunları aşağı götürelim. Şu balıkçılık dergisini bırak. Ağrı kesici falan, şu alkollü mendili de bırak ya. Bandaj dursun. Baksana ne çok silah dolu ya. Bak şu silah mantıklı. Bu hangi mermiyi kullanıyor şimdi? Bilebiliyoruz mu bunu? Mektup açacağını bırak. Mutfak bıçağını bırak artık. Şu Glock'a benzeyen silah mı kalsa CZ75 abi. CZ75 dursun da bu hangi mermiyi kullanıyor ya? 9 mm şarjör diyor. 380 diyor. Bu da 45 diyor. Bize 9 mm, ha 45'ten varmış iki tane. 9 mm'den 15 tane ama kutusu da var. Tamam mı? Bu CZ75 dursun ya. Ya da 9 mm daha mı iyi abi? Şu 45 olanı kullanayım ben. Şunları bırak. Bir tane sigarayı bir iç. Gerekli çakmak. Aa, çakmak gerekiyormuş lan harbiden. Pardon, kusura bakmazsanız şu çakmağı bıraktığımız yerden bir alabilir miyiz acaba? Şuraya mı bıraktıydım ben? Aynen. İç. Şimdi bana 45 denen mermiden lazım bak. Burada 5 tane varmış. Şunu bir aç. Bir tanesinin kutusunu bir aç bakayım. Ha, benim üzerime mi aldı mermi? Aynen 100 tane üzerime almış ya. Bunun yarısını al. Mermiler de ağırlık yapıyor ya. Konserve açıya, su şişesi, bunlar duracak, yapacak bir şey yok. Sigaraların tabii yarısını da alabiliriz ya. Sigaraların tamamını ben nereye bıraktım? Ben aşağıya bırakayım bari. Bulması kolay olsun. Şimdi bir yemeğimi yiyip dışarı çıkıp bir ağaç kesmeyi deneyeceğim. Yani bir zombi tarafından darlanmazsam. Bak bu dolap boş. Buraya bir sigaralarımızı bırakalım. Şuradan bir yarısını alalım. Ağırlığımız 87 olmuş bu arada. Her gün spor yapmamız lazım da işte adam perişan oluyor. Şimdi ben hemen buradan beyzbol sopasını bir donanayım. Kuşandım ve sırtıma yerleştirdim. El baltamı ikinci donanım olarak donanıp onu da ha bak sol kemere yerleştirebiliyorum. Yani ikiye bastığımda baltayı, bire bastığımda şey alacak. Güzel. Şimdi karakter sağlam oldu bak. Şu karşıya gideceğiz. Artık bir arabayla da gideriz ya şeye. Çarşıya, orada bir sağlam bir loot yapar, arabaya doldururuz her şeyi, değil mi? Bak etrafta bir zombi. Yani görmüyorum ben şu anda. İkiye aldım. Şuradan ağaca vurduğum zaman. Ağacı kes. Ha, ağacı kesiyor mu şu anda? Ne kadar sürecek? Aa, el baltamın şeyi düştü lan. Hadi hocam kes şunu. Şunu da kes.
Baltayı craftlayabiliyoruz mu ya? Çünkü balta bir anda perişan oldu. Bir de bunları nasıl onarıyoruz? Şunların hepsini alsam üzerime mi alayım? Of, 33 oldu. Durdur oyunu, durdur. Adam vallahi şey olur ha, yamulur. Bunları elimize almamız lazım. Biz elimize alabiliyoruz mu kütüğü? Oo, dışarı at. Birinci donanıma kuşan dersem ağırlık yapmıyor mu? 15 yaptı ama yürüyemedim. Elimde şu an kütük var mı benim ya? Kütük bir tane mi var? Bunu birer birer taşıyacağım yani abi. Şu kapıdaki zombileri de bir götüreyim yani. Bu yağmuru temizliyor mu peki yerleri? Şimdi kütüğü buraya at. Bu işlem böyle bitmez bu arada. Şu kütükleri al. Ama bunu eline alacaksın, eline. Bir tanesini mi alabiliyorsun sadece? Bir tanesi sırtında mı? Tamam, bu sırtındakinden bir şey olmaz ya. 18'lik ağırlığı da taşırsın be. Çok ağır diyor. Ne ağır? Kütüğü taşımak için bir şey olması lazım. Buraya bırak. Şu elimizdekini de bırak. Şimdi burada bir tane kütük var, tamam mı? Şu kütüğü al, çantaya at. Çantaya attın. Şu dalı, malı, ağaç dalını falan üzerine al. Tamam. Kirli, kanlı kıyafetlerim. Kıyafetlerim şu an kötü durumda. Onların da artık bir düzelmesi, yeni kıyafetlerin gelmesi lazım. Birkaç ev dolaşayım da kıyafet bulayım bari. Bir de arkadaki evlerden bir tanesinde kalas vardı. Şu kütüğü yere attık. Sonra üzerimizdeki ağaç dalı falan, bunlar da ağırlık yapıyor yani. Dal mal. Bunları yere atınca yerde duruyorlar değil mi ya? Şimdi bir marangozluğa gel bakayım. Buradan bizden istediği bir şey var mı? Ne diyor? Gereken nesneler 2 tane kütük, 2 halat ya da 2 tane çarşaftan halatla ikili kütük yığını yapabiliyormuşuz. Bu ne işimize yarıyor peki? Üçlü kütük yığını, dörtlü kütük yığını diyor. Kütükleri kes. Bak yine bahçe testeresi istiyor abi. Yani kütükleri kesmemiz için yığını dağıt varmış. Çekmece yap. Çivili sopa yap. Şu arkadaki evlere gitmemiş olabilirim ya. Oralara bir gideyim de bir kıyafetle yemek bakayım bari. Bir de bize testere artık lazım. Yani o markette, o dükkan tarzı yerlere gidip de hırdavatçıya mırdavatçıya bizim bir testere bulmamız şart. Ben buralara baktığımı hatırlamıyorum ya. Aha bir zombi. Şunu bir denemeyelim mi zombi? Bu açıdan görmek de daha zor ha. Uzun çorap diyor, bunları bir yırt. Bunların hepsini yırt. Bize lazım artık çarşaf marşaf. Burada oturan bir zombi vardı, o kalktı geliyor. Gel. Oo. Bunun çorabından da çarşaf yapalım şöyle. Bundan da <laughs> silah çıktı ya. Ne saçma abi. Hepsi, herkeste silah var ya. Dergi varmış. Dergiyi al hadi lan. Donmuş dondurma, pişmemiş pirzola. Bunları al hepsini. Evde bunları yaparız. Konserve mısır. Saplı tencerede belki yemek yaparken lazım olur. Başka bir şey yok ha. Burada yemek yok. Bu evin sahibi belli ki evi boşaltmış gitmiş yani. Bizim evle aynı yalnız burası. Yan komşumuz. Ama bunun iç dizaynı farklı. Bizde burada iki tane kutu var, bizim envantere dizdiğimiz kutu. Banyo havlusunu alalım ya. Bizim banyo havlusunda çünkü bir haller oldu, bizi kurutmuyordu. Bu ev boş. Bu ev boş. Belki ama şu yan tarafında bir testere var mıdır? Bir umut. Kalas var bak, görüyor musun? Bu kalas. Aa, boş benzin bidonu da var. Bunu da al. Bir ara arabayla gidip bütün benzin bidonlarının hepsini doldururuz belki. Tel varmış. Tel de kesin işe yarıyordur. Şimdi bu kalası çantaya bir atalım bakalım. Ne kadar tutuyor ağırlığı. Yani 3. Sağlam ağırlık tutuyor. Birazcık fazla ağır diyor bize. O zaman bizim üzerimizdeki şu kirli sargıları bir yere at. Bez parçalarını da şeye at. Nasıl üzerimiz hala 14 ya? Kalası üzerimizde falan mı taşıdığını şey yapıyor? İddia ediyor. Bir şey olmaz hocam bu ağırlıktan ya.
Bize birazcık yemek lazım dedik. Yok. Allah'tan millet şiş camını kilitlemiyor ha. Şimdi gazoz ve mutfak havlusu var. Mutfak havlusunu şuraya al. Gazozu da al. Abi çantaya attığım şeyler de bana ağırlık yapıyor değil mi? Öyle çantada diyor yani, sonsuz atma diyor yani. Tuz bak, tuzu almamız gerekiyor. Bu cipsi mipsi, kuru fasulyeyi falan da alalım. Konserve sığır eti al. Donmuş tavuk ve donmuş dondurma. Oh taze şeyler ya. Bunlardan biri, şunu yiyelim ama. Jambonu ye çünkü iyi acıktın yani. Pırasayı da ye. Dur lan dur, yemekten patlayacak mısın? İptal. Neyle iptal ediyoruz ya bunu? Sonra dana gibi şişiyor adam. Abi ne olmuş bizde? Egzersiz bitkinliği var. Ulan iki egzersiz yaptık, adam 88 kilo alıp tutamıyoruz ki adamın ağırlığını ya. Obeziteden öleceğiz ya. Çok yorgun, çok yorgun. Levye. İki elle kullanıldığında tam etkili diyor. Al. Neyse tamam, bugün iyi yağmur var ya. Bugün eve döneyim. Birazcık dinleneyim. Yarın arabayla giderim. O marketlerin falan olduğu yere. Oradan bir testere mestere artık şart çünkü. Kalas malas yapıp evi güçlendirmemiz lazım ya. Su tutucu falan yapacağız daha. Tarım marım gerekecek. Arabayla da bir petrole uğrarız. Şu bidonları bir doldurur arabaya koyarız onları da. Bunları bir düzenlemem lazım ya. Silahlar bir yere, gıda malzemeleri bir yere, yemek yapma malzemeleri bir yere. Ona bir gün oturacağım böyle full onunla uğraşmam lazım. Şimdi buraya tel koy. Boş benzin bidonunu biz nereye attıydık lan boş benzin bidonunu? Şuna mı attıydık? Aynen. Buraya diğerini de koy. Dergi mergi at şuraya gitsin. Çarşaftan halat bir dursun ya. Alttaki kütükleri mütükleri bir birleştirmeye falan deneyeceğim. Üzerimde benim bir tane kalas var değil mi? Bir de silahlarım var tabi. Şu benim silahım hocam. O yüzden şu diğerlerini koyabiliriz. Şimdi taze yemekler var bizde. Şurada dondurucumuz var. Dondurucunun içine şu şeyleri koyalım. Nerede onlar? Pişmemiş kuzu pirzolayı falan hepsini buraya at. Bak şimdi burada iki tane kütük var. Ben bunları abi üzerime aldığım anda hayvan gibi ağırlık yapıyor. Ben bunları nasıl şimdi üzerime almadan craftlayabilirim? Önümde dururken craftlıyor mu? Heh, yapabiliyor musun lan? Aynen. Bak ikili kütük yap, üçlü kütük yap, dörtlü kütük yap. İki tane ikili yapalım. Bizim birazcık şeyimiz, marangozluğumuz bir gelişsin bari. Yaptın ama üzerine aldın değil mi? Attın mı lan üzerinde? Yere mi attın, ayırıp da mı attın? Ha, ikili yapmışsın, tamam güzel. Ha bu yazılar böyle bir şey olmuş. Tövbe estağfurullah bir şey olmuş. Şimdi dur, daha bitmedi. Diğerinden de bir tane yap diyeceğim ama iki halat istiyormuş bir tanesi. Ha. Benim marangozluk ne oldu hocam? Gelişti mi peki? Benim marangozluk daha gelişmemiş. Sıfır. İlk yardımım birazcık gelişmiş. Tamircilik, terzilik filan sıfır. Silahları nereden tamir ediyoruz? O orası önemli. Şimdi artık gezdiğim evlere bir işaret bırakayım ya. Ne işaret? Bunlar da çok büyük abi. Kendim böyle elle nasıl çiziyorum lan? Oğlum elle çizme yok mu? Neyse baktığımız evlere şunları bırakalım bari. Şu ikisine baktık. Buralar zaten full bakılmış. Bu kısımlara baktığımı hatırlıyorum. Şuralara da baktım. Şimdi şunlara baktım mı bunlara bakmadım diye hatırlıyorum. Şuraya bile bakmamış olabilirim. Şunu sil mesela. Emin değilim.
Şu dükkanları zaten hatırlarım. Tam böyle bir karmaşık gibi gözüküyor ama değil aslında. Buradan çıkacağım şimdi arabayla. Tamam mı? Şuraya çekeceğim. Şuradan bir benzin, iki bidonu dolduracağım. Artı arabanın benzinini fulleriz. Oradan sonra basacağım abi. Şu içlere falan gireceğim yani. Eğer yollar tıkanmadıysa. Bir dükkanlara bakacağım neler var diye. Ama yarın. Şimdi uyumamız lazım. Bir de üzerimizi boşaltmamız lazım. Anlamsız üzerimiz dolu. 9 yani üzerimiz. Bez parçaları yüzünden sanırım. Yani bez parçalarını şuraya atsam. Bir de kalas var abi üzerimde. Kalası da şuraya koy bakayım. Silahın da net bir ağırlığı var ya. Neyse 4 değildir. Zaten her şeyi arabaya koymayı düşünüyoruz ya. O yüzden sıkıntı yok. Uyu bakalım. <laughs> Şimdi çok sıkılıyor çünkü. Artık diyor varsa içelim abi diyor yani. Zaten diyor dünya boka sarmış diyor. Seni düşünüyorum oğlum ben. Burada izlediğimiz bir film vardı bizim ya. Onu oynat bakalım. Oynatabiliyor musun? Aç. Oynat. Bir kere mi izleyebiliyoruz bir şeyi? Heh. Sesini kıs. Aynen böyle otur izle. Bence gayet eğlenceli şu anda. Bizimki hala sıkılıyor mu? İzlediği şeyi bir kere daha izlediği için iyice sinirlendi galiba. Ne yapalım, burada yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz sabah olmasını. Bak yeniden bir egzersiz. Bu sefer mekik. 10 dakika ama. Dur. Ha, çantayı çıkardın. Üzerine aldın değil mi çantayı? Güzel bak, tertemiz. Her gün mekik ya 10 dakika. 89 kilo oğlum. Her gün bir kilo alıyor adam ya. Ha, beyzbol sopası buradaymış lan. Dergi de varmış burada. Al dergi oku. Tamamdır. Şimdi bir şeyler yiyip gitmeye hazırız artık. Şuradan önce ben bir benzin bidonlarımı alayım. Şuradan 2-3 bir şeyler yiyelim. Nerede bir taze patlıcan varmış bak, 2 tane ye. Baltayı da şuraya bırakacağım ya. Üzerimize gereksizlik yapmasın. Tamam. Şuradan arabamızı atlayalım gidelim. Haritadan bakıyorum şimdi. Şuradan gideceğim. İkinci sokaktan sola döneceğim. Birinci değil ikinci sokak. Burada ne var böyle? Civarda zombi de yok. Şuraya bakalım neymiş. Arabayı durdurmayı unutuyorum hep ya. Şu anahtar almayı. Bir kafeterya gibi bir yere benziyor. Bir zombiler var. İçeriden sesleri geliyor. Ya da dışarıda köşedeler mi? Şuradalar mı? Arabalar var. Ha, burada birisi ölmüş. Ölmüşsün lan. Şu arabalara da bir bakalım. Boş şişe, boş gazoz şişesi. Şişeyi alamam. Bu camları acaba E'ye basılı tutunca mı kırıyor? Ha, buna girdi abi direkt. İçeride bir de çanta varmış. Kibrit var diyor. Kibriti al. Burada bir koltuk var ha. Onda da bir şey yok. Bu koltuğa geçmeden göremiyoruz mu şeyini? Arabanın anahtarı var mı diye. İlla buradan bindirteceğim bize. Anahtarı yokmuş zaten. Bunun bagajından ümitliyim ama niyeyse. Devasa olduğu için. Oo oğlum bunlar ne? Burada sağlam silah şeyleri var galiba. Benim arabayı buraya çekeyim de bunları arabaya yükleyeyim bari. Bunlar büyük silahların şeyleri mi? Mermileri mi? Buna da oturuverdik hemen. Cüzdan varmış, pili varmış. Pili al. Alışveriş çantası boş şişe diyor. Kalsın. Bak buna giremedik ki. E'ye basılı tutunca kıracaksın mı?
Böyle kırılmıyor bu ya. Neyse arabayı buraya çekeceğim. İçindeki o silah şeylerini benim arabaya yükleyeceğim. Şuraya giriliyorsa tabii şuraya bir girelim. Buralara girilmiyor ya. Buralardan ne çıkacak çok da bir ümidim yok da. Kırık camları bir temizle. Kim geldi abi çocuk şeyine, bu oyuncaklar falan var. Kasası silah dolu arabayla kim geldi buraya? Aha, bir tane arabanın anahtarı burada abi. Dash Bolt Driver diye bir arabanın anahtarı. Anahtarı al. Çantayı değil hadi üstüne al. Kilidi bir açayım şuranın kilidini de. Tek de yatırdım salağa. Uuu, sigara varmış üzerinde, al. Şu pantolon falan varmış abi. Bunu mesela giysem. Bendeki pantolon ne ki? Park koruyucusu pantolonu var bende de, kirli işte, kirli. Zımba varmış. Delgeç. Burası boş ya, hiçbir şey yok burada. Oo, taze bir sürü şey var ama. Taze şeyleri bir şuraya al. Şimdi anahtar şunun anahtarı mı? Aynen. Bunda şu anda benzin yoktur ama. Şu bizim arabadaki benzini alıp da buna koyabiliyoruz mu bir deneyelim. Ya nereden çıktınız kardeşim ya? Tekte yatırıyor ya. Artı bir zariflik kazandım. Şimdi bunun depodaki benzini çek. Aynen hocam, depodaki benzini çek. Neye çekiyorsun şu anda? Boş benzin bidonumuz var. Bir de benzin bidonunu dolduruyor. Güzel. Öbür araba benzini bu arada içiyordur da. Bunun hangisi bunun anahtarı? Şu Master Horizon değil mi? Diğerinin anahtarı nerede? Diğerinin anahtarını üzerinde bıraktık tabii yine. Oğlum şu arabaya bin lan. Allah Allah. Ha, bunun anahtarını koltuğuna bırakıyorum ben. Ne olur ne olmaz bu arabayı burada bırakalım. Daha sonra belki gelir alırız. Hafif susamışım ha. İçeriye gireyim de şu sularımı doldurayım. Şu çamaşır sularını da al. Temizleme sıvısı falan varmış, onları da al. Ha, şu kasası mermi dolu arabayı bulduk da. Anahtar üzerinde değil mi? Aynen. Kasasına da bizim şeyleri bir bırakalım ya. Bunun kasası ne kadar alıyor? 50 alıyor, güzel. Çamaşır sularını falan bırak. Araba sanki biraz hasar görmüş gibi ama. Abi ha. Burada fena bir şey var. Zombi sürüsü var. Sen arabada kendini bir güvende hissediyor ya. Ama bizim... Anam benzin mi bitti lan? Hemen çık. Abi benzini içiyor bu araba, içiyor. Ulan zaten fazla mı gelmişiz ya? Oy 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 oy. Çabuk çabuk çabuk. Abi nasıl korkuttu beni var ya. Gel. Aa, oy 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 oy. Sıkıntı sıkıntı. Şuraya bak. Ön taraftaki çıkış vardı değil mi ya? Vallahi bak sakata gelmeyelim.
<laughs> Merhabalar arabacım benim. Nasılsın? <laughs> İyi misin? Aldığımız yakıt az bir yakıtımız vardı ya. Bunu sana bekleyelim. Ne kadar götürür bizi? İstasyona kadar götürse bak. Pompadan benzin al aynen. Fulle abicim fulle. Bir zombi gelmezse eğer. Allah'ım ya Rabbim ya. Üzerinde de silah var bunun da. Lan bir salın da bir benzinimizi dolduralım. Oğlum ne ölmüyormuş lan bu? Öl artık. Arabayı durduraydı iyiydi, ses yapıyor. Tek sen gel. İyice bu açsızlıktan mı açlıktan mıdır nedir, bir güçsüzleştik ya. Şimdi hocam benzin alacağız, benzin yakıt al. Doldur, şu iki tane şey var bizde, ikisine de doldur. Bir daha al. Diğer araba benzin çok harcıyor ya. Bunun da arkası 32'ymiş ama bununla devam edelim ya. Şu benzin bidonunu koy. Şunu da koy. Taze havuç falan var. Şunları da ye. Kendine gel ya. Muzu da bir ye. Şimdi diğer arabaya gidiyoruz. Bunun artık benzin full olması lazım. Aynen full. Full oğlu full valla. Diğer arabanın kasadaki şeyleri alacağız. Biz bu arabayla devam edelim ya. Öbürü hem deli gibi zombi çekti yanına. Hem de benzini daha mı çok içiyor o anlamadım yani. Şuradan şuraya geldik, benzinimiz bitti lan onda. Ulan ağaca vurduk, haritaya bakıyordum ya. Bu da gitmiyor ki be. Öbür arabanın kasayı almamız lazım. Oğlum burada da çok zombi var ya. Bu arabayı nasıl alacağız şimdi? Arkaya baksana dolu. Neyse benzin varken bir şehir turu yapalım arabayla da. Bir şehirde neler varmış bakalım. Şimdi şuradan döndük. Hiç şu tarafa gitmedik ama değil mi? Aslında arabayla böyle zombileri çekip ondan sonra buraya gelmek daha mantıklı ya. Bak burada bir sürü... Aa polis. Bak burası önemli ve iyi, önemli bir yer ya. Bak polis geliyor arkamızdan ya. Şu polisi öldürsek iyiydi de. Araba bazen vallahi bir tekledi ha. Bir durdu kendi, stop etti. Yapma böyle şeyler, vallahi gideriz ha. Buralar neymiş böyle ya? Burası ne peki? Vallahi burası ne bilmiyorum ama şu karşı taraf. Vallahi burası da şey gibi ya, ofis gibi bir yere benziyor. Buralarda evler var. Şu yanında bir bina vardı. Bizim o polis binasına gitmemiz lazım aslında. Polis binası burası değil mi? Daha yeni bir polis vardı bizim peşimizden gelen. Nerede o? Benim yani bunları böyle yanımdan çekmeden bunları bir çeksem aslında uzağa.
Vallahi bir korkuttu araba ha. İstop etti yani abi. Arabanın sağlığı mağlığı yazıyor mu bir yerde oğlum? Bu ne sıkıntılı olaylar yani. Şu köşeye kadar getireceğim. Köşede bırakıp sonra geri döneceğim artık. Polis merkezinin önü boşsa kendim içine gireceğim. Lan çekil lan. Tamamdır. Giderken sıkıntı yok. Giderken istop etmiyor da yavaşlayınca motor bir şey oluyor ya. Burasının önü boşalmıştır şimdi diye düşünüyorum ya şöyle. Gel. Camlar kırılmış. Burada bir zombi var. İyi azalttık bari sayılarını. Saat 21:20 ama. Glock var zombide. 45 mermisini kullanıyormuş. Glock'u da al bakalım. Bize silah kılıfı falan buradan buluruz herhalde diye düşünüyorum ya. Şu cam kırıklarını bir temizle. Abi içeride zombiler var ama. Boş bardak, ataş kutusu, kalemler. Burada bir şey bulunmaz zaten de. Silah kılıfı için geldim tamamen ya. Şuradaki zombiler de var mıdır acaba? Buranın bir cephaneliği yok mu abi? Job var diyor. Aha, telsiz. Polis memuru pantolonunu giyelim abi. Kurşun geçirmez yeleği çantaya at. Polis gömleğini de giy. Bizdeki şu pis şeyleri at. Polis tişörtünü de giy. Gömleği mi çıkarıyorsun onu giyince? Yo. Polis yardımcısı gömleğini de üzerine al. Bir job daha varmış, onu da al. Şu kıyafetleri al ya. Bu kıyafetleri daha sonra giyeriz. Biraz ağırlık yapıyor ama sıkıntı yok. Şunları dövmem lazım ha. Bunlardan kılıf çıkabilir. Yapıştırıcı. Şunu alalım ya. Şimdi şeyde falan craft'ta mırafta lazım olur. Kim nereye saldırıyor lan? Şuraya mı? Burada zombi mi var? Ha. Abi yorgunluk harbi etkiliyor bu arada. Yani normalde zombileri tekte indiren adam çok aşırı yorgun şu anda. Aç olduğu için kaç kere vurmak zorunda kaldı. O yüzden yeter. Biz buradan eve gidelim. Ne oldu lan? Biz buradan eve gidelim. Bir uyuyalım, kendimize gelelim. Oo, bunlar yine toplanmış ya. Şurada Allah, şurada silahlar, mermiler. Arkasında mermiler falan var o arabanın ya. Şimdi bir gel bakayım biz neredeyiz? Bizim ev hemen şu ileride. Tamamdır abi, yani bu bölüm burada kalsın. Bu bölüm çok bir şey bulmadık da en azından biraz benzin menzin doldurduk arabaya. 2-3 aksiyona girdik. Adam şu an aşırı yorgun. Aç. O yüzden yani perişan durumda. Hiç fight'a giremezdim bu halde. Dinlenmesi lazımdı yani.